Galatasaray neden küçük bir takımdır? Bu küçüklüğü anlatmak aslında bize düşmez. yetmişleri seksenleri yaşayanlar daha iyi bilir. elli dokuz öncesinde sadece bir şampiyonluk mu dersiniz? Liglerin kurulduğu tarihten bin dokuz yüz altmışlara kadar kırk senede iki bilemedin üç şampiyonluk mu almışlar dersiniz? Bir sürü aldığımız farklı galibiyetler mi dersiniz? yirmi bir sene Kadıköy'de galibiyet göremeyen bir takım mı dersiniz ki üstelik buna derbi diyorlardı? yirmi bir sene galibiyet alamayan maç nasıl derbi oluyor? Neyse, biz devam edelim. Bir zamanlar Cincon'u altı sıfır yendiğimiz maçtan sonra bile bazı taraftarlar çıkıp biz de sizi yedi sıfır yenmiştik diyenleri hatırlarsınız. Bunlar bir anda meydandan kayboldular. Neden? Çünkü maç elli dokuz öncesine ait. Bu küçüklük halis mi arkadaşlar? Sırf Fenerbahçe'nin şampiyonlukları konuşulmasın diye bundan da yani kendi tarihlerinden de vazgeçtiler. Bu küçüklük aslında yeter. Ama size anlatacağım başka bir küçüklük var. Bu küçüklük çok farklı bir küçüklük. bin dokuz yüz kırk üç yılında milli küme maçlarında Galatasaray büyükçe bir gerginliğe neden oldu. Fenerbahçe ligin sonuna doğru İzmir'e Galatasaray ile birlikte gitti. İlk gün maçlardan önce Fenerbahçe puan cetvelinde Galatasaray'ın bir puan önünde bulunuyordu. Biz Altınordu'yu iki bir ile geçtik. Galatasaray ise Göztepe'yi dört sıfırla geçti. Bir gün sonra ise Galatasaray Altınordu'yu dört iki yenerken Fenerbahçe büyük bir sürprize imza atarak Göztepe'ye iki bir yenildi. Böylece Galatasaray İstanbul'a on dokuz puanla lider olarak döndü. Bir hafta sonra dokuz Mayıs bin dokuz yüz kırk üçte Galatasaray ile bir derbi maçımız vardı. Orada alınacak bir beraberlikle bile Galatasaray avantajını sürdürecekti. Yenilen Fenerbahçe maçtan sonra Kordon'daki Deniz Restorant'a gitti. Karşıdaki masada Galatasaray kafilesi yemeğe gelmişti. Onlar alkol alıyor ve liderliklerini neşe içerisinde kutluyorlardı. Malum alkol şişede durduğu gibi durmaz. İlerleyen saatlerde Galatasaraylı futbolcular Fenerbahçe kafilesinin masasına laf atarak eğlenmeye başladılar. Bu hareketlerine o kadar ileri gitmişlerdi ki bir futbolcu cazın önündeki mikrofona gelerek Fenerbahçe ile alay eden bir şarkı söylemeye başladı. Galatasaraylıların bu alaycı hareket ve şarkıları kafilemizdeki herkesin sinirlerini bozmuştu. O ana dek yapılan hareketlere büyük bir olgunlukla katlanan ve sinirlerine hakim olan kafiledeki hemen hemen herkes bir olay, bir tatsızlık çıkmaması için masada bulunan kulüp başkanı Ali Muhittin Hacı Bekir'den masadan kalkmak ve otele dönmek için izin istediler. Başkan Hacı Bekir futbolculara şunları söyledi. Futbolda yenmek de yenilmek de vardır. Bugün burada yenildik. Gelecek hafta İstanbul'da Galatasaray'ı yener, şampiyon oluruz. Onun için üzülmeye sebep yok.
Sonra da garsona dönerek büyük bir bol getirmesini söyledi. Herkes bolu ilaç niyetine içerken ünlü şekerci başkan Ali Muhittin Hacı Bekir'in de aslında sinirlerinin bozulduğu fark edildi. O futbolculara bu sözleri söylemesine karşın gözyaşlarının siyah gözlüğünün ardından yanaklarına doğru süzüldüğü görüldü. Bu hikayeyi internette bulabilirsiniz arkadaşlar. He, sonunda ne mi oldu? Gidip Galatasaray'ı yendik ve şampiyon olduk. <laughs> Hey, ay, ay, ay.